Bir öne alalım kendilerini buraya. Ya da orası tamam. Ulan ver bana kartını. Al sen koy ya. Merhaba.
Merhaba, 10 TL 95 alabilir miyim?
Ne kadar?
10 95.
10.95. Mazot değil mi?
Hayır.
Nasıl? Doldurdun?
Evet.
Çıkar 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 çıkar. Allah kahretsin. Koy. Koy koy. Pardon. Mazot koyduk yanlışlıkla.
95 işte, doğru mu?
Yok, ilk mazotu koydu, ondan sonra onu koydu.
Ne olacak? Ne olacak?
Bilmem vallahi nasıl olacak. Ömer nasıl yaparak şimdi yanlışlıkla benzin yerine mazot koyduk. Söndürdünüz arabayı. Kaportayı açabilirsiniz. Kaportayı açamazsınız.
Tellidir. Yani açılır da.
Ha, siz bilirsiniz nasıl olur benzin konunca.
Geliyor.
Vallahi.
Evet.
Bir şey fark etmez ya o zaman. Mazot koyduk biz, bu benzin değil mi? Tamam, yanlışlıkla mazot koyduk. O zaman ya bence bir şey olmaz ama ya. Ha, olur mu? Açılmaz açılmaz telli. Bence ne yapalım bilirsiniz. Siz binin gidin. Bir şey olmaz herhalde.
Olursa?
Ha? Olursa zaten kendileri mazot dedi bize.
Hayır. 3 kere 95 dedim. 50 90 10 95 dedim 3 kere.
Hayır, mazot dediniz siz.
Hayır.
Mazot dediniz yani.
Hayır.
Oradaki arkadaşlar mazot demedi mi doldururken?
Hayır.
Mazot dedi. Onun için bir sorumluluk alamayız yani.
Hayır. Hayır. 10.95 dedim.
Dizel dediniz.
Hayır.
Ha?
Emin misiniz? 10.95 dedim ben size.
Adam söylüyor. Ben de duydum zaten.
Tamam bakın. Tamam bakın.
Hayır, ben de duydum zaten.
Ben de varım. 3 kere ben 10.95 dedim.
Ben de duydum hanımefendi. Bakar mısınız?
Ben size ilk geldiğinizde 10 TL 95 kurşunsuz dedim. Ondan sonra 10.95 dedim.
Ben de duydum mazot dediğinizi. Onun için bir şey yapamayız. Kusura bakmayın yani.
95 dedim. 95 dedi ya.
Bir şey yapamayız ya. Ben de mazot dediğini duydum. Şimdi sana bu geldiğinde mazot demedi mi oğlum o saat? Mazot dedi yani ama
Hayır demedim. Demedim.
Mazot dediniz size.
Gerçekten demedim.
Ya ne fark eder?
yapacak bir şey yok ya.
Orada yanar.
Binin gidin, bir şey olursa bir sorumluluk almayız zaten.
Var mı öyle bir dünya ya? Ben sorumluluk almam. Ben size 10.95 dediysem 10.95 koyacaksınız.
Tamam ne yapalım ya, maalesef böyle koyduk.
Beni yalancı durumuna düşürsünüz. Mazot dedim diye olur mu öyle şey ya?
Niye olmasın ya? Ne var yani yanarsa şey?
Ben kaç yıldır buradan alışveriş yaparım Allah aşkına ya.
Ne olacak ya?
Hakemlik olalım, polislik olalım, ne olacağı budur. 3 kere ben size 10.95 dedim.
Mazot demedi mi ya?
Hayır demedim.
Ya söylediniz, evet.
Mazot demedi mi?
Tamam, kameralarınızı açar mısınız? Madem ses kaydı yapar, kameralarınızı açar
Kamera ses almaz.
Ama ses
mısınız?
Bugün ses
yok işte kamera.
O zaman
kaydını iptal ettik. Onun için yapacak bir şey yok yani.
Ya ikisi de zaten yani.
Ha ikisi anda gidebilin, sorun olmaz.
hayır, benim sorunum değil. Beni yalancı durumuna düşürmenizdir alem.
Mazot demediniz siz.
Demedim ben. 3 kere size 10.95 dedim.
3 kere. Sana ne söyledi? Bırak ortalığı sakinleştirme ya kadın, sorumluluk biz alamayız.
Olursa da sorumluluk sizindir, benim değildir. Nasıl alamazsınız?
Alamayız aman aman.
Sizin yaptığınız hatanın cezasını ben niçin çekeceğim?
Sorumluluk sakın ama ha, sakın hiçbiriniz alamazsınız ha sorumluluk ona göre ha.
Tamam ya.
Olmazsa
Hiç ben çekemem bu durumu.
polis çağıracaksınız.
Kusura bakmayın. Aynen arayacağım. Nedir bu?
Ben sivil polisim aynı zamanda, burada görevdeydim şu anda.
Olabilir, olabilir.
Narkotikten.
Olabilir. Hiç umurumda değil. Kesin koyarsınız. Gelir diyorsun. Siz kimsiniz ya?
<laughs>
Oh! <laughs>
Gel oraya kameramıza doğru bir el salla gelin böyle.
Hayır.